sekizinci ve on ikinci sınıflarla okul öncesi öğrenciler hariç tüm sınıf kademeleri uzaktan eğitim görecek denilmişti. Nedir detaylar? Züleyha Cebeci, senden dinleyelim lütfen.
Ahmet Görmez, okullarda yüz yüze eğitim bir Mart itibariyle başlamıştı. İlkokullarla sekiz ve on ikinci sınıflar yurt genelinde yüz yüze eğitime geçmişti. Ancak düşük ve orta riskli illerde ortaokul ve liselerde yüz yüze eğitime başlamıştı. Tam bir buçuk ay geçti yüz yüze eğitimin üzerinden. Vaka sayılarının artmasıyla birlikte eğitim öğretime ilişkin yeni kararlar alındı. Dün kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı o kararları. Bu kapsamda sekiz ve on ikinci sınıflarla okul öncesi eğitim kurumları hariç uzaktan eğitime geçildi. Çünkü sekiz ve on ikinci sınıflar malum sınava hazırlanıyorlar. sekizinci sınıflar L G S'ye, on ikinci sınıflarda Y K S'ye girecek. Bu nedenle bu sınıflarda yüz yüze eğitimin devam edilmesine karar verildi. sekizinci sınıflar yine haftada on iki yirmi iki saat, on ikinci sınıflarsa haftada on altı yirmi dört saat arasında ders alacak. Okul öncesi eğitim kurumları da yine uzaktan eğitim kapsamının dışında tutuldu. Yine okul öncesi eğitim kurumları tam zamanlı yüz yüze eğitimini bu süreçte devam ettirecek. sekiz ve on ikinci sınıflar sınava hazırlandığı için onlar mağdur edilmeyecek. Destekleme ve yetiştirme kurslarıyla takviye kursları da bu süreçte hafta sonları da dahil eğitim öğretime devam edecek. Öğrenciler bu kurslara katılabilecek. Tabii hazırlık yapılabilmesi için zaman da tanındı. Yarın Perşembe gününden itibaren bu kararlar uygulamaya geçilecek. Tekrar edecek olursak okullarda yüz yüze eğitimin seyrine ilişkin yeni kararlar alındı. sekiz ve on ikinci sınıflarla okul öncesi eğitim kurumları hariç diğer tüm kademelerde yarından itibaren uzaktan eğitime geçilecek. Ahmet Görmez.